Lise dokuz F'de yamulttuk sabah da. Ee, şimdi inşallah sizde de gerçekleşir ama onlar denediğinde olmadı.
Tamam.
Hocam sizin eliniz sihirli mi dediler ama yapamadık, bir daha yapamadık.
Amin. Hocam sizden sonra ben de yapabilir miyim?
Şimdi kolonya atıyorum içerisine. Neden? Hep dedik ya denge, az önce de gördük, anlattık. Açık hava basıncı, ee, içindeki gazın basıncı
Aynen.
Denge.
dıştaki basınca eşit.
Kafa yok hocam.
Tamam mı? Şimdi biz buradaki havanın basıncını azaltmam lazım. Azaltmam için de ne yapmam lazım?
Gazı çıkarması lazım.
Kolonya alıp attım. Yaktığımda en azından oksijensiz yanma olmaz değil mi? Hava azalacak. Ben bastırdığımda da bu yamulması gerekiyor. Az da olsa göre, göreceğiz inşallah. Şimdi bakalım.
Amin. Hocam dibine boşaltmayın böyle.
Yok yok.
Yaydırın.
Yaydıralım.
Köküne kibrit suyu hocam.
Şöyle biraz daha yaydıralım.
Ne yaptın lan yürü.
Salak gibi ben yeter.
Tamam yeter.
İnanmam.
Kolonya ne kadar acaba?
Çok bile söyleme gel.
İp var. İp var ip.
Aynen.
Allah Allah, ne diyorsun
Ali
Burası benim sıram
orada?
Ali Hocam uçacak şimdi ya.
değil mi?
Evet evet, uçmasın değil mi?
Aga ben de görüyorum.
Buharlaşır alkol olduğu için.
Alihan gel buraya. Ben çok iyi kimya yapacağım.
Evet.
Alihan. Oğlum gel otursana şuraya.
Şimdi şimdi bakalım.
Hayır be.
Amin. Hadi euzubillahimineşşeytanirracim.
Öne gel.
Çakmak çok güzel izin ha.
Kime çakma?
Çakmak da daha yeniymiş.
Çabuk çabuk çabuk.
Bravo hocam.